Haydi ya Allah!
İstanbul'un fethinin başka önemli sebepleri de vardır. Bunun bir tanesi stratejik sebeptir. Osmanlı toprakları Anadolu ve Rumeli'de genişlerken arada İstanbul bir mania gibi duruyordu. Nitekim Fatih Sultan Mehmet'in sefer hazırlıkları, İstanbul'un üzerine yürüyeceği sırada yaptığı hazırlıklar sırasında düzenlediği Meşveret Meclisi'nde bu konu üzerinde özellikle durmuştur. Yani buranın aslında büyük bir engel olduğu, bir fesat ocağı olduğu. Çünkü tahtta hak iddia eden Osmanlı şehzadeleri için de bir sığınaktır. Bunun ortadan kaldırılması gerektiği ve imparatorluğun, daha doğrusu devletin iki e, yakasının birleştirilmesi gerektiği düşünülmüştür. Bu stratejik açıdan çok önemli. Boğazların kontrolü açısından çok önemli, Karadeniz'de hakimiyet açısından çok önemli bir durumdur. Tabii Fatih için ayrıca, Fatih yani ikinci. Mehmet için ayrıca kurmayı tasarladığı o imparatorluğun başkenti olacaktır. Çünkü İstanbul Roma'nın başkentidir. Kayserlerin başkentidir. Çok önemli bir şehirdir Konstantiniye. O bakımdan da önemlidir. Yani işin tabii ki manevi motivasyonunu dini e, sahipler, dini motifler sağlamıştır. Ama stratejik açıdan çok önemli iki faktör vardır. Bunlardan bir tanesi İmparatorluk Osmanlı Devleti'nin iki yakasının arasındaki bu e, odağın ortadan kaldırılması ve o devletin bir imparatorluğa dönüşmesi için gerekli olan başkentin elde edilmesi. Bunlar Fatih'e bu motivasyonu sağlamıştır.
Rumeli Hisarı'nın inşasından sonra tabii artık e, Bizanslar da bunu engelleyemedik, engelleyemeyince bir takım tedbirler alıyorlar. Doğal olarak yardım talep ediyorlar. Tabii ki çok büyük devletlerden yardım gelmemiştir ama işte Cenevizlerden veyahut Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden bir takım yardımcı kuvvetler Bizans'ı savunmak için gelmiştir. Bu arada yapılan en önemli, Bizans tarafında yapılan en önemli girişimlerden birisi de kiliselerin birliği konusunda Roma'dan gelen e, Kardinal Isidor'un teklifinin kabul edilmesidir ki bu e, Katolik dünyasının Konstantiniye'nin ya da Konstantinopolis'in Osmanlılara karşı savunulması için bir desteğin sağlanması için çok önemli bir adımdı. Tabii ki Bizans'ın içinde buna karşı olanlar da vardı bu girişimlere. Yani Katoliklerin kontrolüne girmeyi kabul etmeyenler de vardı. Ama İmparator Konstantin tabii ki şehrini savunabilmek için bu teklifi kabul etmiştir. Yani onlar da olayın farkındaydı ve artık yavaş yavaş savaşı çıkartacak, savaşın çıkmasına yol açabilecek bir e, bahane bekleniyordu. E, nitekim orada işte bir takım e, Müslüman köylülerle Bizans askerleri arasında bir hadise çıkıyor ve bunun üzerine Bizanslar e, Türkleri esir ediyorlar. E, Osmanlı tarafı buna çok kızınca gerçi imparator onları bırakıyor ama artık bir yerde e, ok yaydan çıkmıştır. Tabii hazırlık safhasında başka önemli girişimler de var. Burada bahset, bahsetmemiz gereken noktalardan bir tanesi toplardır. Şimdi ateşli silahlar tabii ki bu dönemde artık yavaş yavaş savaşlarda çok etkili olmaya başladı. Ve bunları da en etkili kullanan devletlerden bir tanesi Osmanlılardı. Ee, Osmanlılar sadece küçük ve orta çaplı değil, büyük çaplı top döktürmek için Macar topçu ustası Urban'ı burada kullandılar. Onun hizmetine başvurdular ve top dökümlerine Fatih Sultan Mehmet bizzat e, nezaret etmiştir. Ve e, Bütün hazırlıklarını tamamlamıştır. Anadolu ve Rumeli'den tımarlı sipahiler, kapuklu askerleri hepsi e, fetih için, e, İstanbul'un kuşatılması için daha doğrusu e, toplanmışlardır. Gönüllüler gelmiştir. E, manevi olarak orduyu destekleyecek bir takım din adamları e, hazırlanmıştır. E, gerekli kuşatma için gerekli bütün hazırlıklar yapılmış ve kuşatma e, öncesinde tabii e, Bizans İmparatorluğu'na şehri savaşsız teslim etmesi için gerekli e, telkinler, gerekli e, girişimler de yapılmıştır. Bütün hazırlıklar tamamlanıyor. Şimdi burada tabii birkaç noktaya daha belki temas etmek lazım. Osmanlı ordusunun yaklaşık yüz bin kişilik bir kuvvetten e, teşekkül ettiği anlaşılıyor. Tabii bunun içinde e, piyade olarak Yeniçerilerin önemli bir yer tuttu ama tabii sayıca değil. Sayıca üstünlük e, daha çok Anadolu ve Rumeli tımarlı sipahilerindeydi. E, ayrıca tabii Osmanlıların bir donanma gücünün de burada devrede olduğunu biliyoruz. E, aşağı yukarı yüz kırk yüz kırk beş parçalık, tabii bir kısmı e, gerçekten hani önemli e, şeyler, e, gemiler, kadırga ve kalyon gibi ama bazıları küçük çaplı gemiler olmak üzere bunun olduğunu biliyoruz. E, daha sonra fetih sırasında ortaya çıkan ayrıca e, Haliç'ten karalar, e, Haliç'ten e, Haliç'e indirilen karadan gemilerin de var olduğunu biliyoruz. Yani böyle bir donanma hazırlığı var. Buna karşılık da Bizans'ın e, surları güçlendirdiğini, surları e, kuvvetlendirdiğini ve surların çeşitli bölgelerinde savunma güçleri hazırladığını biliyoruz. Netice itibariyle iki tarafta da bu hazırlıklar yapılıyor. Bizans'ın savunma gücünün sayısı üzerinde de çeşitli görüşler var. Orada sekiz dokuz bin civarında bir muharip gücün olduğu ama tabii ki kale, yani surlar içinde bulunan eli silah tutan kişilerle beraber bunun otuz kırk bin civarında bir rakama ulaştığı anlaşılmaktadır. İki tarafta karşılıklı olarak bu hazırlıkları yaptıktan sonra Osmanlı ordusu harekete geçiyor ve iki Nisan önlerinde İstanbul surları önünde gözüküyor.